Könlümün həsrəti göz yaşlan qarq etdi məni. Munj ağlatma məni. Ey gülxanda dərü gel. Ey demiş canın şön işqən əsimi təslim. Nəziyan eylər ona qeydələsində dərü gel. Nesimi'nin hatta İslam'ın içinde kalmış yani bir diğer hurufiler gibi tamamen veya ekseriyet olarak dışarı çıkmamış bir ayağını yine İslam'ın içerisinde saklayabilmiş bir özelliği olduğunu biz görüyoruz çünkü çok miktarda tasavvufi terminolojiyi Nesimi kullanıyor. Hz. Peygamber'in, Hz. Ehli Beyt'in, Hz. Ali'nin ve Ehli Beyt'in metine dair çok miktarda sözleri, şiirleri var. Cenab-ı Hakk'a olan inancını, imanını, tevhid inancını ifade eden yine şiirlerinde çok güzel mısralar, çok derin manalı mısralar görüyoruz. Ama bunun yanında yine hurufiliye atıfta bulunulan 32 sayısı gibi fazullah hurufiye gibi e, unsurlarda bulunmaktadır. Tabi e, hurufilik böyle bir cereyan olmasına rağmen e, tasavvufa tesir etmiş midir? Evet etmiştir. Özellikle de e, Fazlullah hurufinin talebeleri, yani devamcıları, halifeleri, daileri tarafından e, Fazlullah hurufinin öldürülmesinden sonra e, Horasan'da, Suriye'de, Irak'ta ve özellikle de Anadolu'da yayılan onun daileri hurufi talimini bu bölgelere götürmüşler. Buradaki insanlara ve bir kısım tasavvufi cereyanların içerisine de girerek telkin etmeye devam etmişlerdir ki işte Anadolu'ya giden e, Fazıl Hurufi'nin halifelerinden Ali Yulala Bektaşiliye sirayet ederek ki Nesimi'nin de aynı vazifeyi yaptığı söylenir. Hirufeliyi yaymaq məqsədi ilə Fəzlullah dövrünün qüdrətli hökmdarları Toxtamış Xana, Əmir Teymura və oğlu Miran Şaha müraciət edir. Lakin onların heç birindən alındığı siyasi himayəni görməyən Fəzlullahın təənnisi nəticə etibarilə təqiblərə, sürgünlərə, ittihamlara məruz qalır. Səmərqənd üləmasının fitvası, Əmir Teymurun əmri və Miran Şahın şəxsən iştiraki ilə Fazlullah elli dört yaşında... qətlə yetirilir. Ata, Sen yaşamalısan koy, beni tutsunlar! Ey Müslümanlar! Bugün ol yar, pünhan ayrılır! Ağlamayayım ne ineyim. Tüm gövdeden can ayrılır. Ey sana mizran elinden alıp zar eylerim. Gözlerimden sana sander yayım ...Man ayrılır. O sebebdendir ki ben bimar rencur olmuşam. Hastı köllüm merhemi ol derde derman ayrılır. Takatim, sabrim tükendi, onsuz ah, ben neylerem? Aklımı şeyde ol, çeşmi fettan ayrılır. <laughs> Mehşeri yavmül hesab, koptu kıyamet başıma. Yani ey Yusuf, sıfatlı bir canan ayrılır. <laughs> Hazıl ıslami tasavvufdan bəhrələnməyərək insan və ə, tanrı, məxluq və xaliq haqqındakı düşüncələrində ənənəvi tasəvvufun ideyə yönümünə sadiq qalır və insanın yaradılmışın alisi olduğu ideyası ətrafında hirofiliklə bağlı düşüncələrini də açıqlayır. Allahu Rufi yaşadığı dövrdə Cavidannaməsinin tərcümələri yapılmış, e, Bektəşilik və Alevilik arasına qarışaraq Orada bir e, süreç geçirmiştir ama daha geniş çerçevede yani Şii dünyasında ve Sünni dünyasında e, makas bulan, kabul gören, benimsenen aslında Nesimi olmuştur. Fezullah özü öz eserlerinde yazırdı ki o katlinden sonra yaşayacak, ölümünden sonra yaşayacak. Və bugünkü veriləşdə və bütün onun haqqında əsrlər boyu yazılanlarda sübut edirlər ki, o doğrudan da yaşayır. Bulmuşam həqqi. Ənəlhəcc həqq söylərəm. Həkk mənam. Həkk məndədi. Həkk söylərəm.